Brezilya ormanlarının derinliğinde bir takım kabileler var. Bunlar Müslüman değiller. Ama şimdi bugün yani Hz. Muhammed'in gelmesinden sonra Müslümanlık geçerli değil. Ama bunlar böyle bir şeyden haberleri bile yok. Bunlar öbür tarafa gidince ne olacak?
Hayır. Onlar İslam'ın ayrıntılarından sorumlu değiller.
Ama iyi insan olmaktan sorumlular.
Onlar fıtri akıllarının kendilerini götüreceği yere kadar gitmekten sorumludurlar.
Yani sorumlu.
Çünkü Kur'an açık diyor. Biz bir topluma peygamber göndermeden ona ne azap ederiz ne onu sorumlu tutarız. Ha, birileri hemen diyecek ki efendim peygamber gelmiştir.
Bunlar kabul etmemişler.
Gitsin bulsun. Ya peygamber gelmiş de ormanın içindeki adamın dünyadan haberi yok. Sen gittin öğrettin mi, gösterdin mi ona? Onun için peygamberin gelmiş olması, tarihen gelmiş olması ile o açıdan izah edilmez. Hitabın ve tebliğin o adamlara ulaştırılması lazım.
Ulaşması lazım.
Gayet tabii.
Peki hocam bir tane daha soru. Yine bu böyle herkesin sorduğu bir sorudur kendi kendine. Çok abuk sabuk bir sorudur ama yine de sormakta fayda vardır.
Sen niye her söylediğini abuk sabuk diye kendin böyle mahkum ediyorsun?
Çünkü Murat gülüyor sonra da ondan. Hayır şimdi.
Güler onun meşrebi o, gülecek tabii.
Kötü adam hocam.
Ya kılçık atacak ya gülecek.
Kötü adam
Ya ne yapacak?
Kılçık.
kılçık atacak.
Estağfurullah.
Şimdi.
Fakat rahle çok müthiş ya.
<laughs> Onda daha neler vardı burada anlatamıyor.
Aa, var tabii de bu müthiş. Bu çok lazım.
Hocam şimdi bu oruç.
O Abdülbaki Hoca'dan o.
Ne zaman? Oruç ne zaman başlar, ne zaman biter hocam?
Oruç.
Ne zaman başlar, ne zaman biter? Yani oruçla iftar
Ha, yani bir gün içinde mi?
bir gün içinde.
Şimdi Allah selamet versin. Büyük üstadımız, hocamız Hüseyin Atay Hoca geliyor gözümün önüne ve sözü ondan duyar gibiyim. Oruç güneşle başlar, güneşin batışıyla biter kardeşim.
Şimdi Eskimo'lar ne yapsın hocam şimdi?
İhtiyat payı dedikleri nedir biliyor musunuz? Şimdi Hüseyin Atay bunu veriyor. Hüseyin Atay veriyorsa çok önemlidir. İhtiyat payı dedikleri işte o güneşin doğuşuna bir yarım saat 20 dakika kalana kadar.
Fecri Kazip kız.
Yani tam güneşin doğuşuna getirdim mi orada iş karışacak.
Karışabilir.
İşte dağın arkasından göründü görünmedi filan, o ihtiyat payı o.
Yok bir mızrak boyu çıktı çıkmadı.
Yarım saat kalana kadar. Şimdi ne yapılıyor? Geleneksel fıkıh verilerine göre gece yarısından güneşin doğuşuna 2 saat kala milleti oruca başlatıyorlar. Bu yanlıştır.
Yanlıştır.
Bu yanlıştır.
Hocam başka bir şey soracağım. Şimdi Eskimo'lar ne yapsın? Nasıl Müslüman olsun Eskimo? 6 ay gece, 6 ay gündüz.
Ha, ya zorlama işi. İbadet sade oruçtan ibaret değil. Şimdi namaz ve oruç gibi ibadetler vakta merhun ibadetlerdir. Bunlar fıkıh böyle der. Namaz vakitleri doğmuyorsa adam o doğmayan vakitlerden sorumlu değil.
Oruç doğmuyorsa sorumlu değil. İsterse en yakın yere kıyasla tutar, isterse tutmaz. Yani Allah'a ibadetin oruç dışında bir yolu yordamı yok mu? Var. Bunun cevabı bu şekilde verilmiştir.
Kutuplarda zorunlu değil yani.
Yani kıyaslayarak tutarsa tutar.
Çünkü en yakın yerde 20 saat günde.
Evet.
Ya bir de o var.
Yani en yakın dersen mesela şunu da şey alabilir. Bunlar çok tartışılmış ve cevaplanmıştır. Mesela der ki ben en yakın şunu bunu bilmem kardeşim. Ben Mekke'yi veya Medine'yi esas alarak tutacağım orucumu. Saatle ona göre ayarlar tutar.
Ha tutabilir, yapabilir.
Gayet yapabilir. Yahut der ki
En güzeli ekvatora göre tutmak. 12 saat, 12 saat.
vakte merhun ibadet olduğu için ve burada da vakit doğmadığı için ben onu tutmayacağım, başka ibadet edeceğim.
Hep aynı.
Evet.
Kolaylık dini.
Gayet.
Hocam yağmur gibi sualler geliyor. Siz sohbet ederken ben bu suallere şöyle bir göz atayım.
Evet.
Yağmur gibi geliyor da senin dolu gibi suallerin
Hocam benim sualler kötü.
geliyor.
Geliyor efendim.
Dolu.
Ya şu makaleyi okudum ben daha. Fakat şeye aklım yatmadı. Bunun kasıtlı yapıldığını. Hocanın yazdıklarını.
Peki kasıtsızı nasıl oluyor?
Cehalet.
Bizde kasıtlı, kasıtlı diye o da bir şey söylemiyor. Bu yapıldı diyor. Sen ne mana veriyorsan ver ama yapıldı.
Evet.
Yani Fatiha suresinden 6. ayetin çıkarılmasının manası neyse ona göre ver manası.
Hocam köpek de kedi beslemeyi soruyor çok kişi. Şimdi köpek beslemek pek iyi görülmez İslamiyet'te. Kedi beslemek ise pek iyi görülür. Niçindir?
Bunu müftülüğe sorsun da ben şunu söyleyeyim.
<laughs> Bunu müftülüğe sordum.
Ben de köpek besleyen insanlardan biriyim. 10 yıl aşkındır. Hala şu anda da bir kangal kapımda var. Efendim, köpeğin eve sokulmasına Hazreti Peygamber izin vermemiştir ve bana göre Peygamberimizin mucize tavırlarından biridir. Ben 4 tane köpeğim olduğu zaman vardı. Sapanca'da oturduğum zaman 4 tane köpeğim vardı. Şimdi ancak bir tane.
Güvenlik şeyi yani.
Ya güvenlikte seviyorum da ben köpeği.
Güvenlik, sevgi.
İçeriye alıyor muydunuz?
Hiç eve sokmadım. Hiç vaki değil. Şimdi Tokmak işte benim köpeğin şimdi adı. O zaman da bir köpeğim vardı, Tokmak da adı. O evin işte 4-5 merdivenle kapıya geliyorsun. O merdivenlerin yarısına kadar gelir, orada kıvranır, kıvranır, ağlar, efendim çeşitli numaralar yapar ama oradan bir adım içeri atmaz. Eve köpeğin sokulmasını ben izah edemiyorum.
Ama birisi sokarsa bu haram mıdır? Hayır, haram demek için Kur'an'da bunun yerini bulmak lazım.
Lazım. Böyle şey yok.
Böyle bir şey yok. Ama benim söyleyeceğim şu, herkes Hazreti Peygamber evinin içine sokmayın demiştir ve böyle uygulatmıştır.
Ne, mekruh derler değil mi? Ne derler?
Ben de bunu çok önemsiyorum.
Niye?
Efendim niyesini bilmem. Onu hijyenle uğraşan insanlar söylesin.
Ya zor bu devirde evde köpek apartman
Ben köpek beslenen bir evde
Ya
dairesinde zor.
yemek yiyemiyorum mesela Fatih Bey.
o zamanlar.
Kokuyor bana.
Çoğu köpek kokar. Kokmayan bir köpek cinsi var. Çoğu kokar.
Ben kokmayanın da başka sıkıntısı.
Kedi de şahane bir hayvandır ama yani. Ben hepsini severim.
Hayır, köpek kedi gibi değil, tuvaletini yapamaz. Mutlaka çıkartacaksın apartman dairesinde, evin içinde.
Yapan cinsleri de var. Yapanlar da var kedi gibi.
Şimdi hocanın köpeğini kangal düşünsene.
Kangal olmaz ya evin içerisinde. Eve kangal gelse sen çıkarsın zaten yani. Evde kangal beslenir mi?
Bahçede dolaşıyor bazıları, birkaç tane insan yani. Ya hocam senin arslan mı besliyorsun dediler. Bir tane <laughs> aslan gördük bahçede, arslan falan değil işte, kanka.
Kangal. Yeşil niye İslamiyet'in rengidir?
Hı?
Yeşil niye İslamiyet'in rengi diye bilinir?
Siyadet rengi.
Ya doğanın rengidir. İslamiyet'te doğa ile bütünleşme, doğaya saygı, doğal beslenme, doğal yaşama önemlidir. Yeşil de bunun simgesidir. Gayet açık. Ve bir de tabii çöl hayatını düşünün.
Yani ilk yeşiller Müslümanlar yani.
Orada yeşil ne demek?
Yeşil çok önemli bir şey çölde. Vaha,
Yeşil ne demek orada ya?
Vaha.
tabii oasisi, vaha düşün. Çok önemli bir şey çölde.
O yüzden mi yeşil İslam'ın rengi?
Siyadet rengi dedikleri.
Yeşilin tabii
Ama mesela şeyi bilmiyorum başka yerdeki ama İstanbul'da eskiden İstanbullu ailelerde mesela oturma odasının yeşil olmasından pek hoşlanılmazdı.
ben de hoşlanmam.
Niye?
Niye?
Ben hoşlanmam. Yani oturma odasının. Ne bileyim uyku.
Yani üstü yeşile oturmaktan. Peygamber rengi, siyadet rengi. Bayrak.
Ya Peygamberimiz siyah rengi de seviyor.
O şeyden.
Bunlar ana renkler.
Yeşil de deniyor, evet. O şey yapılmazdı.
Yeşil tabiat rengi. Bu gayet açık.
Hoş